Ya aslında e, buradan iktidarın e, ne planladığını net olarak anlıyoruz. E, çünkü e, sadece Ekrem İmamoğlu e, ismi değil, e, belediye başkanları. Mesela burada e, dürüstlüğüne toplumun kefil olduğu e, Zeydan Karalar e, var. E, on iki yıla kadar hapis e, cezası isteniyor. E, ama enteresan bir şey, e, Aziz İhsan Aktaş'a yedi yüz dört yıla kadar hapis cezası istenirken ve suç örgütü e, lideri olarak da e, geçen isimlerden biriyken e, Aziz İhsan Aktaş itirafçı olduğu için elini kolunu sallayarak e, dolaşıyor. Bu da e, enteresan bir durum. Tabii e, burada yani e, çok ağır yüksek cezalar var. E, Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Polat için de dört yüz küsür yıl e, ceza isteniyor ve anladığım
dört yüz on beş yıl, evet, inanılır gibi değil.
Evet, yani buradan da anladığımız kadarıyla da e, fezlekelerin gelmiş olması buna bağlı olarak ve e, medya dünyasında bir takım kanalların, e, bir takım kişilerin, kişilerin isminin zikredilmiş olması A K P iktidarının programını nerelere kadar yaptığını açık bir biçimde gösteriyor artık. E, tabii e, bundan sonra e, olacaklar böyle çok da e, toplumun muhalif kesiminin keyif alacağı şeyler olmayacak ama bunları e, zaten anımsatmıştık Can abi.
Evet, sen ısrarla söylüyordun bu operasyon özellikle medyada ıı, çok daha canları yakacak diye. E, isimleri verelim. Çoktan sosyal medyaya düştü. İki milletvekili hakkında fezleke düzenlenmesi söz konusu. Başsavcılığa gönderilmiş durumda. Özgür Karabat ve Burhanettin Bulut hakkında fezlekeler var. Televizyon kanallarından Halk T V'nin adı geçiyor. Beşiktaş Belediyesi'nden para almakla suçlananlar arasında e, K R T'nin adı geçiyor. Tele bir'in adı geçiyor. E, ve bunların e, ve burada işte altı çizili görüyorsunuz. İsmail Küçükkaya'nın, Nevşin Mengü'nün, Altan Sancar'ın adları e, zikredilmiş. E, isimli gazeteciler P R kapsamında ödemeler yapıldı diyor. O televizyonların ve üç gazetecinin ismini veriyor. E, bu tabii zaten Türkiye'de işte bir avuç kalmış üç tane e, kanal var. Onların isimleri ve e, bugüne kadar iktidara karşı verdikleri e, eleştirel tavırla dikkati çeken üç gazetecinin e, isimleriyle muhtemelen daha genişleyecektir, öyle değil mi? Burada kalmaz.
E, öyle görünüyor Can abi ama e, daha ziyade buralardan mesela Halk T V'de iki gazetecinin olması İsmail Saymaz'ın da ismi var bildiğim kadarıyla. İki gazetecinin olması aslında kurumsal bir e, yürüme programı içerisinde olduklarını da gösteriyor. Yani e, bu bir biçimde muhalefetsiz bir toplum yaratma e, isteğinin bir e, parçası olarak e, dikkat çekiyor. Ve e, tam da aslında yani bu kayyumlar tartışılırken mutlak butlan hadisesini tartışacağız birazdan. Tam bunlar olurken e, bir e, takım televizyonların isminin zikredilmesi bu iddianameyle beraber e, o e, muhalefet kavramının içinin ne kadar boşaltılmak istendiğiyle de ilgili bir şey. E, olur olmaz e, bilemiyoruz ama iktidarın böyle bir niyeti olduğunu, böyle bir tasarrufu olduğunu ve e, zaten artık kayyumların Türkiye'de kurumsallaştığını e, bunlara ekleyerek e, bu endişeyi koymak gerekiyor. Soru işaretini koymak gerekiyor.